Evet. Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Kocaeli'ne selam olsun. Buyurun efendim.
Hayırlı akşamlar efendim. Nasılsınız hocam?
İyi akşamlar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Hocam benim sorum şöyle olacak. Bundan bir ay önce benim oğlum ani bir gizli bir nikah yaptı. Gerçi bize haber verdi ama birden olduğu için babamız gitmedi. Yani çok kızdı babamız. Evlatlıktan da sileceğim dedi. Mirastan da reddedeceğim dedi. Eve de gelmesin dedi. Sokmayacağım dedi. İstemiyorum dedi. Benim oğlum diye biri yok artık dedi. Yani ben de elimden bir şey gelemedi. Yani yapacak bir şeyim yok. Çaresizim hocam. Sizi de dün akşamdan beri arıyorum. Ne olur böyle hani bizi bir rahatlatırsanız.
Allah razı olsun. Kaç yaşında oğlunuz?
34 yaşında.
Daha önce evlilik falan yaptı mı?
Yok, hiç yapmadı.
Kendisi ayarladı ve size son anda haber verdi.
Evet.
Ben evlendim dedi. Baba da bundan çok alındı. Evlatlıktan reddetti.
Hocam yalnız bir şey diyeceğim. Biz buna 7 ay önce nişan yaptık.
Evet.
Gittik, istedik, nişan yaptık. Oğlum gemide çalıştığı için oğlum dedi git gel dedi gemiden. Ondan sonra yaparız nikahını dedi. Bu pandemiden dolayı da oğlum dedi ki ben dedi gidersem gemiye hani aramız soğur şey olur diye. O yüzden nikah yaptı. Bizi de bir gün öncesi haber verdi. Babamız da kızdı. Ben gelmiyorum dedi nikah falan dedi. Seni de istemiyorum dedi. O kişiye dedi soyadını veremezsin dedi. Ne yaparsan yap dedi.
Hayır. Nişan yaptığınız zaman babası razı mıydı nişana?
Tabii ki istemeye gittik, nişan yapıldı.
Aynı kızla mı evlendi?
Aynı kızla. Yalnız kızımızın yani gelinimin, benim şu andaki gelinim evlenmiş, ayrılmış, 3 çocuğu var.
Bunu biliyor muydunuz?
Yani biliyordu tabii biliyordu.
Baba da biliyordu.
Hepimiz biliyorduk. Kabullendik.
Tamam.
Niye yani dedi, hani acele etti dedi, hani topraktan çıkmadı dedi, hepimizin ısım akrabası var dedi, gidip gelseydi daha güzel olur dedi. Benim oğlum dedi, hani yok baba dedi, ben dedi aklım kalacak dedi, o yüzden dedi nikah kıyacağım dedi.
Yahu.
Ben dedi razı değilim oğlum dedi. Baba dedi ne olur mutluluğuma gölge düşürme. Ben razı değilim dedi. Evlatlıktan da siliyorum dedi. Telefonu kapattı, kapattı o şekil. Hiç bir daha ne konuşma.
Şimdi tamam. Bekleyen telefonlar olabilir ama bu unutmamak için üç şey söyleyeceğim ben size. Burada hemen cevabını vermek istiyorum.
Buyurun.
Üç şey söyleyeceğim. Bir,
Buyurun hocam.
babanın, annenin sözünü dinleyerek evlilik yapmak mutluluk sebebidir. Mutluluk. Anneyi babayı reddedebilirsin.
Evet.
O senin son hakkındır. Fakat hayatta huzur bulamazsın. Birincisi bu. Bu açıdan babayı dinlememiş bir yanlışlık var diyelim. İki, Hayırlı işlerde acele ediniz. Üstelik oğlunuz gemici, sefere gidiyor, 6 ay 7 ay gelemiyor. Çok doğru yapmış, hayırlı iş nikahını yapmış, evlenmiş. Bunu tebrik etmeniz lazım.
Evet.
Kaçmamış, göçmemiş, nişanlısına nişanlı olduğu halde ötelememiş. İkincisi bu. Burada oğlunuz haklı.
Evet.
Üç, 34 yaşına gelmiş Allah aşkına daha ne acele ediyorsun diye kızıyorsun ya.
Yani.
34 yaşına gelmiş. Kaçına, 50'sine mi gelsin baba?
Hocam
Yani babasını, babacığıma söylüyor.
çok beddua ediyor. Acaba tutar mı yani bedduası? Felaket beddua ediyor.
Beddua yanlış, çok büyük yanlış. Tutar mı? Tutar mı?
Evet, çok kötü ediyor.
Tutar ama kendisine de zarar verir.
Ya veriyor zaten, huzursuz hocam.
Şimdi
Çocuğum gelemiyor, el öpmeye gelecek, gelemiyor.
ya sevgili babası, sen bu kızla ya da kadınla evlenmesini onaylamışsın bir.
Evet.
Oğlun gelmiş 34 yaşına, evleniyor, evlilikten kaçmıyor. İki, ya bu denizlere gidiyor vesaire, fırsat var, nikah kıyacak, düğününü, mürüvvetini görsün anası babası. Sen babasın, bunun mutlu olmasını istemiyor musun? Sen mi evleneceksin? Evlenecek olan o yahu. Evlenecek o. Tamam, bir yanlış yapmış. Ama bu yanlışı evlatlıktan reddedecek ne yapmış?
Evet.
Evlatlıktan reddetmek için adamın kafir olması lazım. Ben gavur oldum dersen de benim Müslüman.
İşte bütün suçu 3 tane çocuğu var diye hocam.
Niye? Kötü bir şey mi? Yani onlara da babalık yapar, sahip çıkar.
Aynen, aynen. Biz de öyle söylüyoruz.
Temiz bir hanımefendi ise, pırıl pırılsa daha ne istiyorsun?
Çok temiz, çok temiz. Allah razı olsun.
Allah denk getirmiş. Bence burada babanın imtihanı var. Baba imtihanı kaybetmesin. Ne derler? Gardını indirsin, affetsin. Hem kendisi kazanır hem evladı, sizler kazanırsınız. Bak herkes üzüyor.
Hocam size bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Namazlarımda inanın ki dua ediyorum. Dün akşamdan beri telefonda yani dua ediyorum. Rabbim duamı duydu. Allah bin kere sizden razı olsun.
Sizden de kardeşim.
Yani ben namazlarımda dua ediyorum.
Keşke baba da dinleseydi.
Eşime de diyorum ki ne olur beddua etme.
Dinleseydi baba, dinliyor mu beni?
Şu anda yok, biz başka yerdeyiz de onu şey yapmadım dinlemesin diye. Ama sesinizi kayda alıyorum, dinleteceğim.
Tamam, selam söyle. Selam söyle o kardeşime.
Bağışlayın hocam.
Küskünlükten, kırgınlıktan kimseye fayda yok. Şu yalancı dünyada, üç günlük dünyada evladınla kötü olarak gitme. Evet, gençlerin, çocukların buna çok ihtiyacı var. Geç vakitte olabilir. Ne olur kaydedin. Kaydedin, çocuklarınızla tekrar efendim seyredin. İnşallah televizyon idaresinden, yönetimden de rica ederiz. Belki tekrarlarını da verirler. Başka zaman, hafta sonları vesaire. Gönlümden öyle geçiyor seyredemeyenler için. Ama mümkün mertebe programı canlı olarak seyretmenizi tavsiye ediyorum. Biz elimizden geldiği kadar bilgilendirici, Aynı zamanda düşündürücü, duygulandırıcı bir program yapmaya çalışıyoruz. Her perşembe ve cuma akşamı şu anda 23.30 saatimiz, sizler beraber inşallah dualarımızla, telefonlarınıza cevapla, WhatsApp sorularınızla, sosyal medya sorularınızla efendim birlikte oluyoruz. Siz de merak ediyorsunuz, şu son göstereceğim. Dur bakayım şöyle. Şunu yenileyim. Evet, şu anda 7000'de önceden 9204 kişi. 9204 kişi. Evet, %45. Nihat çok konuştu diyenler %45. Hayır, %55. Nihat çok konuşmamış. Demek ki Nihat'ın konuşmasını istiyorlar. Biz de inşallah onu konuşturacağız. Önümüzdeki Cuma günü, Perşembe yayınımız var ama Cuma'da uygulamamızda yine Nihat da bizle olacak. Müşteba bizimle olacak inşallah. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Geceniz hayırlı olsun. Rabbim duamızı kabul eylesin. Allahümme cealna minet tevvabin ve cealna minel mutatahhirin ve cealna min ibadike salihin ve cealna minellezine la havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Allah'ım unutursak, yanılırsak, hata edersek bizi sorguya çekme, bizi bağışla, gücümüzün yetmediğini bize yükleme. Ya Rabbi bizi affeyle, bize merhamet eyle, kafirlere karşı bize nusretinle yardım eyle Allah'ım. Assalatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Assalatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Assalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Hastalara şifa, dertlere deva, darda olanlara bolluk ihsan eyle Allah'ım. Gecemizi mübarek eyle, ömrümüzü bereketli eyle, rızkımızı bol ve helal eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Hasreten Raşit Celal ahi kardeşimizin ruhunu şad eyle. Ya Rabbi sen her şeye kadirsin, affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affeyle Allah'ım. Lillahi Teala'l Fatiha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.